İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugünkü programıma yine bir mektupla başlayacağım. Ama mektuptan önce size bir konuyu, bir fıkra anlatacağım. Adam biri yüz yaşamış ama ölmemiş. Ve on yıl sonra tekrar bir köye gelip ben bir yüz daha yaşayacağım demiş. Yine ölmemiş. Köylü şaşırmış. Bunu bir hocaya sormuşlar. Hocam demişler, sen bu işleri bilirsin. Bu adam iki yüz yaşında hala ölmüyor. Bunun bir sırrını bize öğrenir misin? Fıkra bu ya. Hoca Allah'la konuşmuş. Allah demiş ki o adam zamanında bir dua etti. Ben de duasını kabul ettim. İmam sormuş. Peki nedir hocam onun duası? Allah anlamış adam. Bana piyangodan yüklü miktarda ikramiye çıkmazsa benim canımı alma. E peki demiş hocam, hoca Allah'a çıkar o zaman. Ya çıkarmasına çıkarırım da adam gidip de milli piyango oynamıyor ki. Şimdi burada da ben şunu diyeceğim. Er geç öleceğiz. Ama Allah benim canımı alırsa benim namazımı Atatürk kıldırsın. Ben de bunu istiyorum. Neyse, gelelim konumuza. <clears throat> Bugünkü mektubum nankörler diye başlıyor. Nankörlük, yapılan bir iyiliği unutmak. Dar zamanda sana uzanan eli rahata erince unutmak. Bu bir nankörlüktür. İlhak, istila, sömürge. Yaşadığınız dünyada hiç de hoş olmayan gerek politik gerekse ekonomik nedenlerle güçlü bir ülkenin zayıf ve otorisiz ülkeleri zapt etmeleri ve o ülke topraklarında kendi otoritesini dayatması olarak algılayabiliriz. Buna kimi ülke sömürgecilik ya da ilhak olarak adlandırabilir. Bu ilhak ya da baskın o ülkede yaşayan siyasi otoriteyi hiçe sayıp <clears throat> kendi otoritesini kurup halka baskı ve dayatmalarda bulunur. Genel örf ve ananeleri unutturup kendi bildiği sosyal ve kültürel yaşantıyı öğretir.
Bu baskı ve dayatmalar hiç şüphesiz o ahali üzerinde yarattığı travma yıllar boyu sürer. Bu travma ilhak eden ülkenin sonraki yıllarda kendi bağımsızlığını kazansa bile devam eder. Kendi benliğinden her zaman şüphe duyan nesiller yetişir. Nasıl ki? <clears throat> Osmanlı'nın yakın tarihindeki fethettiği ya da başka bir dille ilhak ettiği ülkeler yüzyıllar önce bağımsızlığını kazansa bile hala Osmanlı'nın bıraktığı travma ve şokla yaşamaya devam ediyorlar. Oysa Osmanlı ilhakı ya da fethi o ülkede genel kültüre, dile, örf ve adetlere karışmıyordu. Bayrağını dikiyor, valisini atıyor, halkta yaşantısına kendine örf adetine yaşayıp gidiyordu. Bir bakalım yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı'nın on dokuzuncu yüzyılda bıraktığı, bırakmak zorunda kaldığı Arabistan'a. Arabistan Yarımadası'nda onlarca devlet on dokuzuncu yüzyıldan günümüze yirminci yüzyıla kadar hala kendine gelememiş, okuryazar oranı düşük, altyapısı olmayan, medeniyette ve demokrasiden çok uzak yaşıyor. Günümüzde yani şu iki binli yıllarda oluk oluk kan da Arabistan'da akıyor, petrolde. Arabistan ülkelerinin ürettiği petrol dünya üzerinde halkın refahı için arabalarda, fabrikalarda, ev ve iş yerlerinde cayır cayır yanarken bu kendi petrollerinin yandığı fabrikalarda üretilen silahlarda kan ve gözyaşı olarak kendi halklarına dönüyor. Osmanlı'nın bin dokuz yüzlü yıllarda bırakmak zorunda kaldığı bu coğrafyada yaşayan halklar o günden bugüne pek de bir değişiklik göstermeyip hala o günde yaşayıp duruyorlar. Osmanlı'nın girdiği ülkelere götürdüğü en büyük yenilik köprü, bir de cami yapmaktı. Orta Doğu'daki bu ülkeler bunları yapam, yapmaya da gerek yoktu. Orada yaşayan bütün Arap halkları zaten Müslümandı ve camilerde iyi kötü vardı. Osmanlı kendisi de kullanmadığı için matbaayı oraya götüremezdi. Bak burasını iyi dinleyin. Kültürü, sanatı Osmanlı'nın Arabistan'da yayacak hali de yoktu. O zamanlar ne bir tiyatro ne de bir sinema zaten kendi coğrafyasında da yoktu. Gelelim Balkanlara.
Bu coğrafyada yılların verdiği uzun uğraşlarla savaşlara ve yıkımlara rağmen Osmanlı'nın bıraktığı izler ve travmalar hala silinmiş değil. Osmanlı'nın Balkanlarda bıraktığı en büyük eser günümüzde, yani yirminci yüzyılda bile geçerliliğini koruyan Türk düşmanlığı. Aradan yüzyıllar bile geçse, geçse de bugün her Balkan devletinde Türk olarak ne rahat gezebilirsin ne de yaşayabilirsin. Hani hiç unutmadığımız ve hala dilimize doladığımız Arapların bizi arkadan hançerlediği sözü var ya, ne yapsınlar? Kral öldü, yaşasın kral misali İngilizleri görünce sevinçlerinden bizi arkadan vurdular. Oysa ne bilirdi ne de hala da bilmiyor İngilizlerin Fransa'nın yaptıklarını. Balkanlara durum biraz da değişik olsa da hala kendi benliklerinde değiller ve olamayacaklar hiçbir zaman. İlhakın ve baskının izini hiçbir zaman silinmez. Avrupa'dan bahsetmeye hiç gerek yok. Onlar kendi halkları için koca Afrika kıtasını yüzyıllarca sömürüp taşını, toprağını, ormanını, altını, gümüşü gemileriyle ülkelerine taşıdılar. Bu rezervler bitince de ilhak da bitti, sömürü de. Avrupa'ların yaptığı buydu Afrika'da. Şimdi Kara Afrika halkı kaderine terk edildi. Yani gelecek sömürüye kucak açmayı bekliyor bir ümitle. Afrika halklarının umut ışığı süslü Eyfel Kulelerinde kocaman atom toplarında saklı. Afrika halklarının mutluluğu Kanarya Adaları'nda maaş tünellerinde saklı. Afrika halklarının ekmeği fast food restoranında her gün iştahla yeniyor, yeniliyor. Sevgili seyirciler, dünya üzerinde sömürüyü başlatıp ilhak ettiği ülkelerden zararla çıkan ülke olarak bir tek Osmanlı'yı görebiliriz. Bir diğer ülke ilhak ettiği ülkelerden çıktıktan sonra nankörlüğe uğrayan ülke olarak da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, yani bugünkü Rusya'yı görebiliriz. Nasıl ki? <coughs> Affedersiniz.
Günümüzde yaşayan bir başbakanın söylediği söze göre haşa bir damla petrol bir damla kandan değerli. Sözüne bakarak yıllarca üzerinde oturduğu kuyulardan bir damla petrolü hak etmeyen Osmanlı, milyonlarca askerini o bölgede telef eden Osmanlı, günümüz Cumhuriyet laik Türk halkına Avrupa'da nefret edilen halk olarak baktıran Osmanlı. Bak arkadaşlar, burayı, buranın altını çizerek söylüyorum. Bir damla petrol bir damla kandan değerli diyen bir adam. Sözüne bakarak yıllarca üzerinde oturduğu kuyulardan bir damla petrolü hak edemeyen Osmanlı, milyonlarca askerini o bölgede telef eden Osmanlı, günümüz Cumhuriyet, laik Türk halkına Avrupa'da nefret edilen halk olarak baktıran yine Osmanlı. Çarlık Rusyası ya da ondan sonrasındaki Sovyetler Birliği. O da bir sarmal gibi çevresindeki ülkeleri bir bir yuttu. Çevresindeki ülkeler sınırları kaldırdı. Yeni bir düzen, yeni bir hayat. Kendi rejimini kurdu. Hiç şüphesiz ilhak ettiği ülkelerde acı ve gözyaşı yaşandı. Sürgünler yaşandı, ölümler yaşandı, travmalar yaşandı. Halk kendi benliğini unutup yeni kimlikler edinmek zorunda kaldı. Ama, ama bir gerçek var ki bu her zaman unutuldu. Hiç söz edilmedi. Kısacası bu gerçekler unutulup dahası nankörlük edildi. Yani yazının başındaki dediğim gibi nankörlük sözü. Tabii ki hiçbir şey ne kadar olumlu da olsa acıyı gözyaşları unutturamaz. Sovyetler Birliği ilhak ettiği ülkelerde işe ilk önce eğitimle başladı. Okur yazar oranını en yükseklere çekti. Üniversiteleri açıp bilim adamları yetiştirdi. <clears throat> Teknolojiyi o coğrafyanın imkanlarında öğretip Kazakistan'a uzay üssü kurdu. Uzaya çıktı dünyada ilk süper güç olarak. Toprakları ağalardan alıp halka işletmesi için dağıttı. Türkmenistan çöllerinde pamuk yetiştirdi, fabrikalar açtı. Azerbaycan'da, Kırgızistan'da işçiler karın tokluğuna çalışırlarken bile kültüre, sanata önem verip sanat evleri açtı. Tiyatrolar, sinemalar yapıldı. Her ilhak ettiği ülkelerde altyapılar yapıldı. Spor salonları açıldı. En güçlü sporcular yetiştirdi.
İlhak ülkelerden Cengiz Aytmatovlar, Haydar Aliyevler yetişti. Elektrik, su, gaz, ulaşım bedavaydı halka. Bu devletlerin belki özgürlükleri yoktu. İbadet etmeleri yasaktı. Baskı altında yaşıyorlardı. Ama acı günler yanında bu halklara üretmeyi, eğitimi, sporculuğu, yazarlığı, çiftçiliği öğretiyordu. Baskıyla olsa bile. Keşke bugün bizim ülkemize de sporcu yetişse, bilim adamı yetişse, edebiyat alsa, edebiyat ödülü alsa, Nobel ödülü alsa ve bilim adamlarımızın makalesi tüm dünyada yayınlansa. Keşke bir Sovyetler Birliği kadar olabilsek. Ama acı günün yanında bu halklara üretmeyi, eğitimi, sporculuğu, yazarlığı, çiftçiliği öğretiyordu. Baskıyla olsa bile. Maxim Gorki anayı yazıyordu. Cengiz Aytmatov dünya tanıyor, dünyanın pamuğu, mısırı, arpası, buğdayı ilhak ettiği cumhuriyete yetişiyordu. Acaba bugüne bakıldığında hiç uzaklara gitmeden Sovyetler Birliği'nin zamanında ilhak etmediği ya da edemediği Afganistan ilhak edilmiş olsaydı, orada da Sovyetler Birliği yıllarca hüküm sürebilseydi, bugün Afganistan'a dünya için yetiştiren afyonu yerine pamuk ya da buğday yetiştirilemez miydi? Ya da bugüne, bugüne kadar kan akıtılır mıydı şimdi? Arkadaşlar, bazen ilhak ve yayımcılık hayır getirir. Bazen ilhak ve yayımcılık şer getirir. Tıpkı Hitler'in yaptığı gibi. Biz bugün Suriye'ye girmek istiyoruz. Niye? Ne için? Batılı emperyal de devletlerin, emperyalist güçlerin dayatmasıyla ve beyzbol sopasının gölgesiyle. Neden? Ne için? Oradaki Müslüman kardeşlerimin her gün kanı akıyor. Ne için? Bunda bizim maalesef parmağımız var. Yazıklar olsun. Devamla. <clears throat> Gelelim bugünümüze. Senin halkın yıllarca Sovyetler Birliği'nin ekmeğini yesin, kurduğu altyapının üzerinde otursun, senin atan onun açtığı üniversitede okusun ve sen Rusya'ya karşı bir kibrit çöpüne bir ülke ol ve o ülkeye kafa tut. Kime güvenerek? Üniversitesinde okuduğun bir ülkenin başkanına güvenerek.
Şimdi burada hangi ülkeden bahsettiğimi biraz açıklayacağım. Belki de siz de şu an anladınız yani. Demek ki sana o ülkede hiçbir şey öğretmemişler nankörlükten başka. Evet, yazımın başında nankörlüktü. Dahası bükemeyeceğin bileği öpmen bir yana iki bin, üç bin kişinin kanına girdi. Binlerce insanın evini başına yıktırdın Rusya'ya kafa tutarak. Oysa ki o Rusya ki senin yaptığın bu çıkıştan sonra değil bir bölüşümünü ülkenin tümünü işgal etmeliydi. Buna hakkı vardı. Ey nankör devletler! Hiç değilse her yıl kutladığınız bağımsızlık törenlerinde sömürü ya da ilhak edildiğiniz günleri unutun demiyorum. Ama yaptıklarına karşı açtığı okullara, fabrikalara, yetiştirdiği insanlara, sanatçılara karşı saygı duyup Sovyetler Birliği'ne de bir demet gül verin. Şundan eminim ki Osmanlı'dan sonra bir coğrafyada Atatürk çıkmasaydı Lenin'li Sovyetler Birliği Türkiye'yi kanatları altına alırdı. Tam tersi olsaydı Rusya'da bir Lenin çıkmasaydı, Sovyetler Birliği kurulmasaydı Atatürk onları kanatları altına alırdı. Arkadaşlar, sevgili seyircilerim, dünyada iki lider çıktı. Biri Lenin, biri Atatürk. Eğer onlar bugün bu yeryüzünde yaşamamış olsalardı bugün ne insanlık kalırdı, ne onur kalırdı, ne haysiyet, ne şeref kalırdı. Bugün Orta Çağ'ın karanlığında hala yaşamaya devam ederdik. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Rus'um diyene. İyi akşamlar sevgili seyirciler.